Çevik Yaşam lokmalarıyla devam ediyoruz. Lokmalarımızdaki olay ne? Bunlar uyguladığım zaman yaşamımda etki yaratacak olan, doğrudan uygulamaya dönük konular. Bunları nerede yayınlıyorum? Instagram yayın kanalımda metin olarak bulabilirsiniz. Devamını ve sıradaki lokmaları duymak için oraya da bekleriz sizi. İkinci lokmamız zihinsel modellerin davranışlarını belirler. Yaşamda aldığın tepkiler başka etkenlerin yanında davranışlarınla oluşturduğun etkilerden oluşur. Hem dışarıdan aldığın tepkiler hem içeriden kendinden aldığın tepkiler. Tepkiler hem iç dünyandan hem de dış dünyandan gelir. Bugünün lokması: davranışlarınla boğuşma. Onları değiştiremezsin. Davranışlarını zihinsel modellerin belirler. Rahatsız olduğunuz şeyler var ya, niye bunu böyle yapıyorum dediğiniz, ah bunu farklı yapsam dediğiniz konular. Onlarla mücadele etmeyin, onları anlayın. Kökenindeki zihinsel modeli dönüştürdüğünüz zaman davranış zaten kendiliğinden dönüşmeye başlar.